Herkese selam dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte bist 100 endeksine bakacağız ve devamında şuradaki listemden bir hisse senedini inceleyeceğim. Özet raporuna bakacağız ve sonrasında yine böyle grafikte teknik olarak görüntüsü nasıl, hangi fiyatları hedefleyebiliriz orta vade ve uzun vadede, o konulara değineceğim. Hadi gelin hızlıca videomuza başlayalım. 13 Ağustos 2024 itibariyle BIST 100'de güzel bir günlük kapanış gördük. Tabi günlerdir satış ağırlıklı bir piyasa olduğu için grafiğimdeki sistem içi kırmızı bir mum oluşturmuş. Halen daha yeşil yakamadık. Ama şu mum güzel bir günlük mum arkadaşlar. Altında uzun iğne bırakan hacimli diyebileceğimiz bir mum. Ve yine bakın şu bölgeden bahsetmiştim önceki videomda, 9700 seviyeleri burada bir talep bölgesi oluştuğunu, buradan endeksin bir tepki alarak şuradaki boşluğu kapatıp 10.400 seviyelerine doğru bir hareket gelebilir demiştik. Önümüzdeki günler itibariyle hafta sonuna doğru daha olgunlaşacaktır bu görüntü. Yine sonraki videolarda hep birlikte bakarız. Şu an 9700'lü seviyelerin kaybedilmemesi yukarı yönlü atakların devam edeceği anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Endekse özet olarak baktığımızda durum bu şekilde. Şimdi hissemin birinci sırasında yer alan Atlas Menkul Kıymetler hisse senedini inceleyeceğiz. Gelin şöyle bir özet rapor bakalım. Özet rapor oldukça ilgi çekici değerli arkadaşlar. Şirket satışlarını geçen seneden bu yana %3 artırmış görünüyor. Brüt kar, esas faaliyet karı ve FAVÖK'te ciddi artışlar gözlemleyebiliyoruz. Buradaki görsele bakacak olursak yine grafik üzerinde teknik tarafta da söyleyeceğim. Bu hisse senedinden bir ralli bekliyorum değerli arkadaşlar. Neden olmasın? Güzel bir kar bırakabilir. Özellikle orta ve uzun vade tutacak arkadaşlara. Şimdi her videoda söylüyorum ama video sonunda şimdi arada da söyleyeyim arkadaşlar. Ben trader değil, hoşuma giden, verilerini beğendiğim, ucuz gördüğüm hisse senetlerini parça parça alıp biriktiriyorum. Yatırımcı olarak tanımlıyorum kendimi. Bu minvalde videolarımın günlük alım satım yapan arkadaşlara hitap etmediğini net bir şekilde söyleyelim ve asla paylaştığım bilgiler, buradaki yaptığım değerlendirmeler yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını da yeniden paylaşalım. Özet raporu gördüğünüz güzel bir görüntü var. Temettü verimliliğine baktığımızda da artarak devam eden bir temettü verimliliği söz konusu arkadaşlar. Son 4-5 yılda bakın her sene temettü ödemesi yapmış.
bu senede yapabilir arkadaşlar. Genelde yıl sonunda yapmış, bakın 12. ayda. Bu yılın 12. ayında da bir temettü dağıtımı söz konusu olabilir. Hele ki özet raporda gördüğünüz gibi karlılık bu kadar artmışken bence temettü verim yüzdesini daha da artırıp o şekilde dağıtacağını düşünüyorum. O yüzden bu şirkete olan yatırımlarımı biraz daha artırmayı düşünüyorum yıl sonuna kadar değerli arkadaşlar. Bunu da yatırım tavsiyesi olmadan paylaşmak isterim. Sermaye artırımı tarafına baktığımızda 2 adet bedelsiz sermaye artırımı yapmış 98 ve 2006 yıllarında ve devamında bedelli sermaye artırımına devam etmiş ve onay bekleyen %100'lük bir bedelli sermaye artırımı da söz konusu arkadaşlar. Toplam öz kaynaklarına da baktığımız zaman geçen seneye oranla öz kaynaklarını da %50'nin üzerinde artırdığını görüyoruz değerli arkadaşlar. Temel tarafta gayet güzel bir görüntü veren Atlas hisse senedinin hadi şimdi gelin grafiğine bir bakalım. Teknik görüntü nasıl onu da bir inceleyelim. Geçen hafta biraz düşüş yaşadı. Ama önceki haftalarda Temmuz ortası itibariyle şu bölgeden 4.30 seviyelerinden bir ralli başlattı ve 7 lira seviyelerine kadar fiyatını taşımayı başardı arkadaşlar. Ardından tabi bu bölgeden gelen satışlarla bu bölge özellikle satış yiyebilen bir bölge. Bakın grafik sisteminde de premium şeklinde belirtmiş. Hissenin pahalı olduğu bir bölge. Sonra gelen düzeltmeyle beraber Fibonacci 0.236 seviyesinden 5.28 altına 5.22'lere kadar çekildiğini görüyoruz. Ve sonraki günlerde de 2 veya 3 kez tavan işlem gördü bu hisse senedi. Ve bugün de bakın %7.44'lük bir artışla günü 6.64'ten kapattı değerli arkadaşlar. Ve bu şekilde bu fiyatlamaların devam edeceğini düşünüyorum ben teknik anlamda yatırım tavsiyesi olmadan. Fibo 0618, 7.30 ve Fibo 786, 8.19 fiyatlarının da aşılmasıyla özellikle Fibo 1 seviyesi 9.32'nin üzerinde günlük kapanışlarla beraber şu bölgeden başlayan bir ralli izleyebiliriz değerli arkadaşlar. Benim kişisel olarak beklentim bu hisse senedinde en az bir 2.61 seviyelerine kadar, yani 17-18 lira fiyatlarına kadar bir yükseliş izleyebiliriz. O da şu anki fiyattan 3 kat yukarıda arkadaşlar. O yüzden hem biraz önce gösterdiğim temettü verimliliği konusunda hem de orta ve uzun vade yatırım yapmayı düşündüğüm bir şirket olduğu için biraz daha aşağılardan da ben alımlar yapmıştım. Özellikle 7-7,5 aralığının altında bu hissenin ucuz olduğunu düşünüyorum ve portföyüme eklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Eylül 2023 tarihlerinden bu yana bakın bu bölgede 7 lira ve 4 lira aralığında gidip gelmiş fiyatlar. Yani yaklaşık bir yıldır bu hisse senedi buralarda oyalanmış diyebiliriz arkadaşlar. Bu hareketlerin sonrasında şuradaki direnç seviyelerinin kırılmasıyla beraber o da ortalama 7-7,5 lira aralığına tekabül ediyor. Buraların kırılıp üzerinde gelen kapanışları izlediğimizde değerli arkadaşlar artık bu bölgeyi terk ediyoruz ve yeni bir ralli başlangıcını izliyoruz demektir. Burada en kötü ne olur? Buradan dipten tepeye bir fiyat derinliği alacak olursak, şunu da kırılım bölgesi olarak şuraya koyacak olursak ortalama en yakın 10 lira 11 lira bandına doğru bir hamle izlememiz çok yüksek olasılıkla gerçekleşebilecek bir hareket olacaktır teknik anlamda arkadaşlar. Bu bölgenin kırılamaması durumunda tekrar 6 lira ve 5,5 lira civarına doğru bir çekilme olabilir ama şu an ne temel anlamda şirket verilerine baktığımızda böyle bir beklenti söz konusu ne de biraz önce gösterdim endeksin bir miktar toparlama hareketi yapması gerekiyor. Özellikle bugünkü o güzel kapanıştan sonra endeks tarafından da gelen desteklerle eğer kırılım yaşarsak bir miktar biraz önce verdiğim 10 lira fiyatlarına kadar bir hamle izleyebiliriz. Sonrası için teknik direnç seviyeleri 9.32, 12.59, 17.88, 23.18 ve en tepede 26,5 lira fiyatları söz konusu olacaktır değerli arkadaşlar. Bu hisseyle ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Ekleyeceğiniz şeyler olursa, katılmadığınız, yanıldığımı düşündüğünüz konular varsa lütfen video altına yorum bırakarak bizimle paylaşırsanız sevinirim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifli ve bol kazançlı bir hafta olur. Ben de önümüzdeki günlerde yeni videolarla karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Özellikle incelememi istediğiniz, talep ettiğiniz şirketler varsa lütfen bunları da video altına yazarak benimle paylaşın. Bu şekilde çalışır, hazırlanır. Temel verilerine de şöyle bir göz atar, birlikte inceleriz değerli arkadaşlar. Büyümekte ve gelişmekte olan bir YouTube kanalındasınız. Daha bebek bir kanalımız. 10.000 aboneyi geçmek üzereyiz. Sizlerden destek bekliyorum. Lütfen abone olup bildirim seslerini açın. Böylece yeni videolardan anında haberdar olursunuz. Bir de şu izlenme sayılarımızı artırmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve öne çıkarılabilmemiz için YouTube algoritması tarafından videonun beğenme sayısı çok önemli. Hep birlikte güzel yerlere gelmek dileğiyle hepinize bol kazançlar, sağlıklı haftalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.